Ben öncelikle rakibimi kutluyorum. Gayet playoff çerçevesinde gayet çekişmeli güzel bir maç oldu. Dediğiniz gibi son dakikalarda 3-1 kadar götürdük. Son 10 dakikaya kadar 3-3 oldu. Sonrasında tekrar açtık oyunu. 5-3 gibi bir skorla galip ayrıldık. Bugün ben Sarp kaleciyi tebrik etmek istiyorum. Gerçekten bizi bugün kurtaran isimlerden biri oldu. Dediğim gibi rakibimizi de tebrik ediyorum. Benden bu kadar bugünlük.
Peki, çok çok teşekkür ederiz. Evet Sarp, sen de bugün gerçekten çok çok güzel bir performans sergiledin. Takımını kurtardın diyebiliriz. Sen nasıl değerlendirirsin maçı? Neler düşünüyorsun?
Ya bugün kazanmamız gereken bir maçtı. Çünkü bugün de puan kaybetsek zora girecektik bayağı. Kazanmamız gerekiyordu. Kazandık diyeyim. Öyle söyleyeyim.
Peki maçın kırılma anı sence neydi Sarp?
Maçın kırılma anı son dakikada bir tane uzun bir top, kafa topu vardı. O bence.
Peki.
Orada maç döndü.
Peki Oğuzhan, bir de sana son olarak bir soru yönelteyim.
Tabii.
Rakip takımın oyun tarzını nasıl değerlendirirsin?
Ya rakip takım biraz yaşça büyük abiler vardı bizden. Tecrübe olarak iyi oynuyorlardı. Ancak hani belki biz de çok yorulduk bu maçta. Onlar da yoruldu. Son anlara doğru onun için bir çekişme oldu. Ancak ben rakibi gerçekten beğendim. Hani daha önceden oynuyorlar mıydı bilmiyorum ama belki de yeni takımlar daha fazla tecrübe, bizim gibi tecrübe kazanmaları gerekiyor. Biz de daha çok tecrübeli bir takım değiliz ama tecrübe kazanarak bence daha iyiye gidebilirler. Tebrik ediyorum onları tekrardan.
Peki, çok teşekkür ederiz. Tekrardan size başarılar diliyorum.
Rica ederim. Sağ olun. Sağ olun.